Evet arkadaşlar, size evimi göstereceğim. Gelin bakalım, evimi beğenecek misiniz acaba? İşte evime geldim. Bakın burası benim evim. Burası benim yatak odam. Of, ne kadar dağıtmışım. Her yer dağılmış. Hemen toplamam lazım arkadaşlar. Diğer odaları da göstereyim. Burası da salonum.
Ben de çalalım.
Ve mutfağım. Çok güzel ama çok dağıtmışım.
Evet.
O kadar çok alışveriş yaptım ki evim dağıldı. Bunları toplamam lazım. Hadi birlikte yerleştirelim. Bakın bu da benim tatlı kedim Minnoş. Merhaba Minnoş. Çok tatlıdır kedim.
Miau.
Hadi şimdi toplayalım, devam edelim. Ay bir sürü işim var. Ne kadar çok işim var. İnanamıyorum, her yer dağılmış. Çabuk toplamam gerekiyor.
Olacak zaten.
Çok dağıtmışım.
Onlar da oraya geldi.
Evet arkadaşlar, işte topladım. Bütün eşyalarımı yerine yerleştirdim. Robot süpürgem de var. Çalıştırayım, o da temizlesin. Evet, yerleri robot süpürgemiz temizleyecek. Şimdi üst kata çıkalım asansörle.
Yani.
Ay inanmıyorum arkadaşlar. Üst kat daha da dağınıkmış. Allah'ım, bu evi kim bu hale getirdi? Her tarafta eşyalar var ya. Bence bu sefer alışverişi abartmışım arkadaşlar. Koli koli alış- alışveriş yaptım. Ve bunların hepsini yerleştirmem gerekiyor. Ama çok yoruldum arkadaşlar ya. Biraz aa, yemek yiyip dinlenmem gerekiyor. Daha sonra buraları toplayacağım. Bakın üst katı size bir göstereyim arkadaşlar. Bakın üst katımda böyle çamaşır makinem, akvaryumum. Ay çok tatlı bir küvetim var. Küvetimde banyo yapayım. Birazcık dinleneyim. Bütün bu aldıklarımı buradaki raflara yerleştirmem gerekiyor. Bu da yatağım. Televizyonum da burada. Yatarken televizyon izlemeye bayılıyorum arkadaşlar. Evet, burası da üst katım arkadaşlar. Biraz dinlendikten sonra buraları toplayacağım arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda da üst katı toplayacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.